Herkese selamlar. Bugün geçenki videomuzda bahsettiğimiz e, rainbow'larımızı getirdik. E, onları sizlere göstereceğim ama tabii ki de sadece bu da değil. E, kuşlarımızda hani hangilerini vereceğimizi merak edenler vardı. E, öncelikle ona da bir açıklama getireyim. E, kuşlarımızda tabii ki de gidecekler var. Çünkü e, bahsettiğimiz o planlamayı ufak ufak e, hayata geçirmeye başladık. Yani dışarıdan bir kan değişimi yapmak adına e, ilk adımımızı attık. E, yalnız bu kuşun, yani kuşların hepsi bana ait değil. Bu nedenle e, haliyle gidecek kuşlarımızın e, yerine sınırlı sayıda bir kuş gelecek. Geri kalanlarını yavrulardan tamamlamış olacağız. E, bu süreçte de göndereceğimiz kuşlarımızı bizlere sosyal medya kanalından takip edenler gördü ve bu süreçte tabii ki de satın alımlar oldu. E, bu zamana kadar zaten beş altı takım falan vardı. üç takımı gitti. E, isteyen olursa şimdi ilerleyen günlerde yine kuluçka sonrası göndereceğim bir üç dört takım daha var. E, onları da göstereceğim. Yani totalde bütün takımları siz görmüş olacaksınız. Yeni gelen kuşları da birazdan sizlere e, göstermiş olacağım. Şimdi burada hem bana ait hem e, gelen kuşlardan bir e, karışım var. Tabii ki e, bunların kürlerinin hepsi yapıldı. Şimdi ben hangileri bana ait, hangileri yeni gelenlerden göstereceğim sizlere. Mesela şu erkek kaçıyor ama şu yerdeki yeni gelen bir kuş. Mesela onun arkasındaki erkekle e, dişisi var burada. O gidecek kuşlardan. Şu arkadaki erkek yine yeni gelen kuşlardan. Şu ortada kendini atıp sağa sola bakın. Şu giden dişi de yeni gelen kuşlar arasında. Bir tanesi de yumurtlamış yere. Bakın bu dişi, şu arkadaki dişi yemişler hep ledi de. Şu arkadaki tünekteki dişi yeni gelen kuşlar. Mesela şu yeni gelen erkek. Burada zaten iki takım var sadece. Geri kalanların hepsi bana e, ait olanlar ve gidecek e, oldukları için ayırdığım kuşlar. Mesela şu öndeki benim damızlık altı yavrum da az önce uçan. Bu ikisi yeni gelenlerden bakın. Bunlar yeni gelenler. Kuşların e, aynı zamanda şöyle bir şey. E, biz kan değişimi yapacağız dedik ama bunun haricinde zaten o bunlar çiftleşiyorlar. Bunun haricinde sadece kan değişimi değil, yavrularda da bir çaprazlamayla e, renklerinde de böyle ufak ufak değişiklikler olacak. Biraz daha böyle temiz kanada kaymış gibi bir şey olacak kuşlar. E, bizim için bence bu gayet olumlu, sizin için de gayet olumlu. Yani zaten gelen renkler inanılmaz güzeldi. Şimdi daha da güzelleşecek. Bu arada bir önceki videomun üzerinden neredeyse on gün falan geçti. Ee, ben ayarladım tabii ki kuşları o süreçte. Kürlerini yaptım. İşte kafeslerine de ayırdım. Kafeslerine de ayrı ayrı bakımlarını yaptım. Mesela bu da onlardan bir tanesi. Kan değişimi için gelen kuşlardan.
Ya benimkiler kadar biraz biraz sabit durmuyorlar. Oradan oraya kaçıp duruyorlar ama e, bunlar en azından biraz, biraz daha sakin diyebilirim. Yine burada bir takım var. Şimdi bunlar dediğim gibi yani e, daha ayrıştırılmamış adam akıllı, e, daha netleşmeyen kuşlar. Erkek çok ağır tüyde. Neden böyle diye sorarsanız mesela salmada da bir iki tane vardı böyle. Bir diğeri de bu. Şimdi bunları biz e, bizim abimizle beraber halledeceğiz. Gelecek, kuşlarını alacak ve götürecek. Hani ben yine ne olur ne olmaz bakımlarına başladım. Üretimhaneme sokuyorum çünkü. O da kendi aldığı yerde bakımlarını yapacaktır. Ee, bunların muhtemelen devamı da gelecek. Ee, eğer şey olursa yine bir e, ayarlama sağlanırsa, şu an detayları vermeyeyim ama ayarlama sağlanırsa dediğim gibi bunların devamı da gelir. Gördüğünüz üzere bu kuşlar da gayet güzeller. Yani kuşlarda kötü kuş yok, onu söyleyeyim. Hepsi neredeyse üst vasıf kuşlar. Burada da bir takım. Ah, netleyemedim. Bu kafesin telleri biraz şey ya, engel oluyor. Bakın dişisi bu, erkeği bu. Bir tane de burada var. Kaç takım etti bilmiyorum. Saymadım ama on takım civarında vardır herhalde. on on iki takım civarında. Bunun haricinde bir de kendi kuşlarımıza gelelim. Burada da gidecek olan takımlar var. Şimdi bunun yerine tabii ki kuşları ayarladıktan sonra e, henüz kuluçkası başlamamış olan kuşlardan rezerveleri sağladık. Gönderdiklerimiz de oldu. Gönderdiklerimizden olumlu geri dönüşler olup ikinci, üçüncü takımları isteyenler de oldu. Bu nedenle e, şu an için e, elimizdeki olan kuşları sizlere göstereceğim ama yani bu videoyu izleyene kadar ne kadar netleşir, ne olur, ne biter belli değil. E, hemen ne yapalım? Nereden gösterelim? Şuradan gösterelim. Ya da şu arkadan. Anlatayım hemen buradan. Mesela bu, bu takım rezerve oldu arkadaşlar. Bu takımımız rezerve oldu. Dişi zaten bayağı bir hani alıcı kişi de izliyorsa eğer, yani böyle bir yuva hazırlama şekli yok. Hayvan bağıra bağıra ben yumurtlayacağım diyor zaten. Bu takımımız rezerve. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ee, buradaki takımımız şu an rezerveye açık, herhangi bir şekilde ayırtılmadı. Almak isteyen olursa bunu da e, rezerve edebiliriz. Bu takım e, daha öncesinde ayrı ayrı yavru vermiş kuşlar. Tekrardan eşledim. E, yani şöyle söyleyeyim, bir kuluçka en kötü yumurtasını alıp veririm diyordum. Ama e, kuşlar beklediğimden daha erken netleşti. Diğer bir takım bu. Dişisi burada. Temiz kanat, bakıcı yirmi üç bilezik benim kuşum. Erkek de bu yine aynı şekilde benim kuşlarımdan. Ee, şu an yavru bakıyorlar. Kuluçka bitince verilebilir.
Buradaki takımım erkek bu. Yine benim, gösterebilirsem inşallah. <laughs> Yine benim kendi kuşlarımdan. Adıma bilezikli. Dişisi de burada. Kuluçkaya yatıyor. Bu kuluçka bittikten sonra ancak açık renkli lila dişi bu. Yine buradaki takımım da aynı. Erkek. Dişi de yeşil. Bakın görüyor musunuz? Yuvada yatıyor. Yumurtlasın. Yumurtladıktan sonra, yani bu kuluçkası bittikten sonra e, bu takımda, yani bu üç takımda yine verilecek. Arkadaki bir tane takım verilecek. Burada görmüş olduğunuz yine bizim bebemolardan violet takım verilecek. Erkek çok tüyde. Bunları o yüzden e, kendi üretim kafeslerimin dışına ayırdım. Verme niyetim olduğu için. Yuvalık taktım ama e, şu an için ufak, ufak kafesi duruyorlar. Bunları ayıracağım. Kısa bir süreliğine buraya koydum. Böylelikle etti size beş takım. E, duruma göre dediğim gibi e, yavrulardan da tamamlayacağım. Yani e, buralar açıldıktan sonra yani dört beş takımlık, beş altı takımlık yer falan boş kalmış olacak. Eğer hani ekstradan dersem ki işte e, şu takımı da vereceğim gibisinden böyle bir değişiklik olursa yine ben size bildiririm. E, çünkü benim biliyorsunuz yavrularda da yukarıya çıkacak olan kuşlar var ama bunun haricinde buradaki kafeslerim de dolacağı için, yani buraya görmüş olduğunuz bu alana eski kafeslerim geleceği için sadece buradaki on iki takımlık ya da on beş takımlık yerim değil. E, aslına bakarsanız e, sultanlarda yani ortalama bir e, on yedi on sekiz takım kadar, muhabbetlerde de e, bir on beş takım kadar falan düşünüyorum. Eğer olursa. Yani bunlar e, ihtimal olan rakamlar, zaten net değil. İnşallah ilerleyen günlerde bunlar da netleşecek. Yavrularda durum ne? Hemen onu da size anlatayım. Arkadaşlar zaten yavru olan üç tane yuvalığım var. Birincisi bu. E, ortalama üç tane falan yavruya bakıyor tek başına baba. E, üç tane yavru da zaten öyle çok aman aman bir şey değil. üç tane yavrusunun yeme düşme süreci tamamlandıktan sonra babayı ayırıp dinlendiriyorum. Onun yerine zaten e, yeni gelen takımlarımızdan sürerim. Babayı da dinlendiririm. Ya da yanına dişisini atar, yumurtlatır. Çünkü dişisi ayrıldı, bakımları yapılıyor. Dişiyi yumurtlatır. Ardından e, yumurtasını kaydırıp takımı dinlendirmeye çekebilirim diye düşünüyorum. E, ikinci dinlenen takımın bu dişisi bayağıdır dinleniyor. E, o nedenle son iki tane yavru kaldı. Onların da yeme düşmesine çok az bir zaman var. Yani ortalama bir hafta içerisinde, on gün içerisinde siz muhtemelen yeni videoyu, bundan sonraki videoyu izleyene kadar netleşmiş olur durumlar. E, muhabbetler için şimdilik bu şekilde. Son bebek de burada. Bunun bebeğinin düşmesine daha vakit var. Yeme düşürene kadar bekleyeceğim. Düştükten sonra ya yumurtasını alıp vereceğim ya da isteyen olursa doğrudan vereceğim.
Sultanlarda da e, güzel haberler var. Bakın mesela bunlar sürekli yuvaya girip duruyor. E, dişinin ufak tefek böyle tüy durumları olduğundan kaynaklı çok üzerine gitmiyorum ama çiftleşmeler e, son hız devam. Buradaki takımda da yumurta e, geldi gelecek, artık beklemedeyiz. E, şu anda dışarıda takılıyorlar ama yuvaya girip yattıklarını da defalarca kez gördüm. Yine buradaki takım albino takımım, yani hoppa bir açalım. Ha, yuvayı çok güzel hazırladılar. Yumurta bekliyoruz şu an. E, dört gözle ama yani hala da bekliyoruz. Daha bunlardan herhangi bir şey gelmedi. Buradaki takımım e, erkek dişinin üzerine gördüğünüz üzere sürekli gidiyor. Muhtemelen de çiftleşiyorlar çünkü dişinin poposu bayağı şişmiş. Bir saniye. Ne kadar gösterebilirim bilemiyorum ama bakın poposu bayağı bayağı şişmiş durumda. O nedenle hani bunlardan ümitliyim. Zaten bu dişi kuş salmada durduk yere kuyruk kaldıran bir kuştu. Şu an için yuvayı da bayağı hazırlamış. Çok ümitliyim bu takımdan. İnşallah yüzümü kara çıkartmaz. Biraz geç olur ama e, inşallah bizi üzmez. Lutino takımından ilk yumurtalar geldi. Bunları beklemedeyiz. İnşallah ilerleyen günlerde bunlar da kendini netleştirecek. Şimdi geri kalan takımlarımda da e, Rainbow yavruları, rezervasyonları vesaire soruyorsunuz. Hemen onları da ben size açıklayayım net bir şekilde. E, ortalama yani giden takımlarımdan kaydırdığım yumurtalar vardı. Sürekli yumurtladıkları, boşalttıkları falan. Onları kaydırdım. Hangileri doluysa zaten e, onlara yatıyordu takımlar. Bir takımı bunun için heba ettim diyebilirim. E, yani hayvanlar gerçekten kendi kuluçkasını bıraktı, onlara bakmaya başladı sağ olsunlar. Ee, normalde böyle bir şey yapmayacaktım Boğaz'da. Hani yavrular mı ölsün yoksa bir takımın yumurtalarını kaydıralım, onlar mı baksın arasındaki e, kararım tabii ki de yavruyu e, ölüme terk etmemek oldu haliyle. Şimdi ben e, ne olacak arkadaşlar? Buradaki kuşlardan yani çıkan bebekleri e, sizlere artık bir sonraki videomda gösteririm. Çünkü daha yeni yeni çıkımlar başladı. Onların çıkımları bittikten sonra e, bir ay yeme düşme süresi var. Ortalama yani iki buçuk haftaya kadar da e, renklenip kendilerini belli ederler. yirmi günde muhtemelen biz rezerveyi e, açmış oluruz. E, bu videoyu izledikten yani bir iki hafta sonra falan bana yavrular için ulaşın. Zaten e, çok fazla soran, rezerve etmek isteyen falan da vardı. E, şu an onları beklemedeyiz. E, bunun haricinde yumurtalılar ne zamana hazır olur? Hemen ben sadece size elimle uzaktan göstereceğim. Yumurtada e, zaten çiftleşiyor bunlar sürekli. E, bunlar da yumurtadalar şu anda. Bu ikisinin arkadaşlar çek kuşlar. E, bunların altındaki yumurtalar çıkar çıkmaz bilmiyorum. Yani çek yavru için çok ümitli olmamakla beraber e, takımları bekleyin de diyemem size. Bunlara zaten çoğunlukla rainbow yavru baktırıyorum. Öyle ayırdığım bulutun soyundan bu sene hiç olmadı.
Ee, buradaki takımım zaten yavru sonrası göndereceğim ya da yumurtasını alıp göndereceğim bir takım. O nedenle şu an net bir şey diyemiyorum bu takımla da alakalı olarak. Ee, buradaki takımımdan biraz almak istiyorum ama şu an altı boş. Ee, biraz şansımızı zorluyoruz. Yine aynı şekilde buradaki takımım da öyle. Ee, bunun haricinde on yedi yumurtlamak üzere, yumurta yani kuluçkası bittikten sonra yumurtlayacak, kuluçka bitecek. Ondan sonra göndereceğim. Ee, on sekiz numara yumurtladı. Ee, on sekizin ortalama on sekiz günde yirmi, on sekiz ila yirmi günde yavruları çıkar. Çıktıktan bir ay sonra yeme düşer. Yani yavrular e, çıktıktan iki hafta sonrasında biz sizlerle haberleşmeyi sağlayabiliriz. O da ortalama bir aylık bir süreç diyebilirim sizlere. Ee, bunun için yani benimle WhatsApp'tan iletişime geçin. Buradan iletişime geçiyorsunuz. Ben görmüyorum, duymuyorum. beş yüz elli bir sıfır seksen üç kırk bir elli numarasından benimle iletişime geçebilirsiniz. Hem ürün satın alabilmek için hem de kuş satın alabilmek için iletişime geçebilirsiniz. Ee, yirmi numarada zaten babam tek başına yavru bakıyor. yirmi iki de aynı şekilde. Ee, o nedenle bunlara bulaşmıyoruz. Kendini feda eden takımım e, on dokuz numara. on dokuz numara şu anda yumurtaya yatıyor. yirmi dört numarada talihsiz bir an yaşadık. Maalesef kuş yumurtasını kırdı. Ee, yani bir tanesini kırıp dışarı atmış. Diğerlerine de yatmamış. Ee, muhtemelen bir şeyden ürktü bu. Ya sinek girdi ya böcek yazayları geldi biliyorsunuz. O nedenle e, şu an için sabırla bekliyorum geri yatmasını. Bazen bende öyle oluyor. Kalkıyor yumurtadan tekrar geri yatıyor. Ee, muhabbet kuşları biraz değişik hayvanlar. yirmi bir numarada ise e, Kuluçka'da takımım. Yani onun da diğerleriyle hemen hemen aynı zamanda yavruları çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, burada da zaten takımımız gördüğünüz üzere <laughs> yuvayı merak ediyorlar. İnşallah bunlardan yavru gelirse kendime ayıracağım. Ee, bunlar gerçekten benim çok beğendiğim bir ikili oldu diyebilirim. Yine aynı şekilde bunlar da öyle. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.